Havluyu başına sarmak teoride kolaydır. Ama iş bunu yapmaya gelince hiç olması gerektiği gibi görünmez. Ve tam sardığında yerinde durmasını sağlamak ince iştir.
Calling in sick to work today.
Şimdiye kadar iyi.
Wow.
Yine düştü değil mi?
Party tonight. And Justin's clearly feeling the force. Yep, these buns look pretty awesome if I do say so myself.
Hey, şu saça bak. Bu bana harika bir fikir verdi. Bu saç kurutma yöntemi için havluyla saçını şöyle sar. Saçını dürüm yapmışsın gibi bak. Sarınca bunları Prenses Leia'nın saçı gibi dola. Uçlarını da içeri sok. İyice sağlam oldu ha? Hey Vicky, yeni saç kurutma numarama bak.
So close to being ready.
Bundan yaptın değil mi? Vicky şarkı söylüyorsa bu tek anlama gelir. Duş yapacak. Parti başlasın. Aa, ay çok sıcak. Oo, buz gibi suda daha iyi değil. Niye asla sıcaklığı ayarlayamıyorum? Belki de şöyle çevirsem ve de doğru açıyla. Pekala böyle. Evet, su şimdi tamam. Neden bu kadar uzun sürüyor? Tamamdır. Ama yerini kaybetmek istemiyorum. Aha! Şununla işaretleyeyim. Bu sayede her zaman sıcaklık tam ayarında olur. Sadece küçük bir işaret. Mükemmel. Her seferinde muslukla uğraşmak yerine artık ilk seferde suyu ayarlarsın. Çok tuhaf bir rüyaydı. Pekala, gerçek hayata geri dönelim. Ay, nasıl bu kadar uyumuşum? Duş yapmaya vakit yok. Her şey tamam. Ee, şu yağa bak. Kesinlikle at kuyruğu yapmalıyım. Yapmam gereken sadece bu. Oh ya. Oo, bu işe yarayabilir. Kasketler bunun içindir değil mi? Bir daha güzel olabilecek miyim?
Oh, hastalık izni almalıyım. Bir dakika. Postişlerim. Bununla bir şeyler yapabilirim. Saçınızın kötü olduğu günlerde bu taktik oyunu değiştirir. Postişleri kasketin iç dikişine tuttur. İşte. İşte artık yeni bir başın var. Gerçek saç gibi görünüyor değil mi? Başına doğal duracak şekilde koy. Bak, güzelsin Vicky. Arkadaşlarla el işi yapmak çok eğlencelidir. Tabii her şeyi eşit paylaşabiliyorsanız. Makas nerede? Hah. Çekinme, al. Koparayım bari. Ay. Şaka mı yapıyorsun? Bu iş saçma bir hal almaya başladı. Aa, kablo bağları. Bu işime yarayabilir. Bant rulosundan şöyle geçir. Sıkılaştır. Ve fazla ucunu kes. Şimdi sanki bant kesici gibi kullan. Şunu alabilir miyim? Sadece çekiyor muyum? Bayağı pratikmiş Lana. Ay, kalemim düştü. Aman, dolabın önündeki hortlak kız mı? Ay, Lili'ymiş. Onca saçın altında seni görmek zor tabii. Pardon, bazen beni böyle engelliyorlar. Sizi korkuttuysam özür dilerim Bayan Appleby. Bir dakika, bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Saçının üst kısmını toplayıp şöyle döndürerek eğlenceli bir görünüm elde et. Birkaç kez sardıktan sonra ucunu sarılmış topuzun içinden geçir. Böylece sen hareket ederken sağlam durur. Bakın, sorunlara nasıl çözüm buluyorum. Görüşürüz öğretmenim. Eğer bir kızsan her gün saçını yapmanın angarya gibi geldiğini bilirsin. Ama eğer işleri biraz canlandırmak istiyorsan belki de değişik bir şeyler denemelisin. Hey Vicky, ne haber? Hey, orada kaç lastik var öyle? Bunun bir sonu var mı? Bu ne ya? Vicky! Aa!
Ah, resim dersi. Duygularını dışa vurmak için en iyi yer. Aa, hiç de fena olmadı. Natürmort konusunda yeteneğim varmış demek. Kalın fırçam nerede peki? Ha. Oh, olamaz. Kapşon iplerim boyaya bulandı. Ama kirlendiler. Of, çok fena olmuş. Niye böyle yapmıyorsun? Bunlar asla böyle kirlenmez. Dur göstereyim. İpi iki parmağınla şu şekilde sar ve bu modeli takip et. İpin sonuna geldiğinde ucunu yaptığın dairenin ortasına sok. İyice sık ve diğer tarafa geç. Hey, bayağı havalıymış. Teşekkürler. Hem şimdi ikimiz uyumlu olduk. Yine sınıfta hayal mi kuruyorsun Sofya? En azından dersten daha eğlenceli. Brian dersten sonra takılmak mı istiyor? Oh, inanamıyorum. Evet. Niye bugün daha sevimli bir şeyler giymedim ki? Ezin biri olduğumu düşünecek. Ama belki hmm, bu şeyin yararı olur. Kıyafetine biraz ilginçlik katmak için ortasından kes. Ama bunu yavaşça yap. Sonra kenarları içe kıvır. Ve uçlarını bağla. İyice sıkı olsun. Çok sevimli değil mi? Hem de tek bir kesme işlemi sayesinde. Vay canına, bu inanılmaz sevimli. Sadece bunu mu kullandın? Bayağı etkileyici gerçekten.